Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Mevlana'dan Mesajlar programıyla karşınızdayız. Bu programımızın ilk bölümlerini çekiyoruz. Pek kıymetli Profesör Doktor İrfan Gündüz hocamızla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman'cığım, hoş bulduk.
Hocam Mevlana'dan çok güzel mesajlar seçmeye çalışıyoruz. Bu üçüncü haftamız inşallah hayırlı olur. Ben çok heyecanlıyım hocam.
İnşallah.
Hazreti Mevlana'yı zat halinizle beraber kamuoyuna taşımaktan dolayı.
İnşallah. Ya Hazreti Mevlana bir defa bir abide, bir gönül sultanı.
Ya.
Bak onun etrafında şekillenen, harelenen koskoca bir akım hala da giderek dünyayı kuşatıyor. Biz de bu Mesnevi'den Hazreti Mevlana bize ne söylemek istiyor? Bunları gerek izleyicilerimizin gerekse dinleyicilerimizin huzuruna getirmeye çalışıyoruz. Anladığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Ya da anladığımızı zannettiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. <laughs> İnşallah.
Çünkü Hazreti Mevlana'yı anlamak zor, bana göre anlatmak daha da zor.
Evet. Daha da zor, doğru.
O yüzden Rabbim bize anlayış nasip etsin.
Eyvallah. Şimdi hocam bu hafta ikinci cilt kırk yedinci beyitten başlıyoruz. Şöyle diyor Hazreti Mevlana'mız.
Evet.
Senin yarasa olan duygun batıya doğru koşmakta, inciler saçan duygun da doğuya doğru akmakta. Ey atlı, duygu yolu eşeklerin yoludur. Ey eşeklere karışan utan. Bu beş duygudan başka beş duygu daha vardır. O duygular kırmızı altın gibidir. Bunlar bakır gibi. Şimdi hocam Hazreti Mevlana'mız bizim bir ruhumuz olduğunu, esas altıncı duygu denilen kalp gözümüz olduğunu, esas insanı insan yapanın bunlar olduğunu söylüyor. Yoksa bizdeki göz, burun, efendim e, o duyuların daha alası diğer hayvanlarda var.
Ya hayır, yani bir insanın bir koyun kadar kıymeti yok eğer bakarsan.
Maddi olarak.
Tabii koyunun eti yenir, sütü içilir, derisi giyilir. Efendim satarsan piyasada alıcı bulur. Peki insanın nesini alacaksınız siz?
Cesedini.
Bırakın siz onu. Babanız teslimi ruh ettiği zaman kendi ellerinizle evden çıkarıp kovalıyorsunuz. Mezara götürüp ellerinizle koyuyorsunuz. Yani bu maddi varlığın bir hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Tabi burada e, Hazreti Mevlana'nın esas bize vermek istediği mesaj. Ey insan, önce kendini tanı, sen kimsin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Niçin yaratıldın? Bunun sırrını kavramaya çalış. Esas olan budur. Dolayısıyla sadece suretine bakarak kendini değerlendirme. Hani hoşça bak zatına kim? Zübde-i alemsin sen. Merdümi, dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Sen kendine hoşça bir bak. Dışarıya bakma, kendine bak. Sen bütün alemin özüsün. Bütün alem her insanda dürülmüş, bükülmüş, gizlenmiş. Dışarıda gördüğümüz her şey kendi iç dünyamızda var. Ona bakın siz. Ama dışarıya bakarak biz esasında kendimizi unutuyoruz. Bu yanlışlığa düşmeyin. O yüzden nefsini bilen Rabbini bilir buyuruyor. Şimdi bu beyitte söylemek istediğini, Bak yarasa tabiatlı diyor. Bak yarasa tabiatlı. Yarasa hiç gündüzü sevmez, güneşi sevmez, ışığı sevmez.
Evet.
Hep o geceye düşkündür. O yüzden diyor ki bak senin yarasa tabiatlı hissin, duyguların geceye düşkün olduğu için geceye seni çekmeye çalışır. Karanlık dünyaya seni çekmeye çalışır. Ama bir de esas inciye benzeyen, dışarıya sana nur veren, sana ruh veren, sana Rabbanilik özelliği kazandıran ruhun var ya, o da seni doğu tarafına çekmeye çalışır. Doğuda ne var? Güneş doğmaya başladı mı aydınlanır her şey. Seni hep gündüze, aydınlığa, efendim önünü gören bir dünyaya seni götürmeye çalışır. Ama bu dünyevi hisler de aynen yarasa gibi seni, yarasa nasıl gece uçar ve gündüz yuvasına çekilirse, onlar da seni geceliğe sürüklemeye çalışır. Hatta bu manada Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yaratılacağı zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Kime söylüyor bunu? Melaike-i kirama. Onlar da diyorlar ki Ya Rabbi sen yeryüzünde kan dökecek, yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak yeni bir cins mi yaratacaksın? Onun üzerine Cenab-ı Hak diyor ki sizin bilmediklerinizi ben bilirim. Halife nedir peki? Halife Allah'ın emir ve yasaklarını kendi adına yeryüzünde yaptıracak, yaptırım gücü olan bir yetkiyle donatmak. Halife esasında budur. Şimdi o yüzden e, peki bu ne? Öyle baktığınız zaman hani Adem ile Havva validemiz. Ve la tagraba hazihi şecerete. İkiniz şu ağaca yaklaşmayın. Yaklaşırsanız fetekuna mine zalimin. İkiniz de zalimlerden olursunuz. Buradaki esas niye yarasa tabiatlı kişiliğin seni karanlığa sürükler? Onu söylemek için bunu anlatma ihtiyacı duyduk biz.
Ayet okudunuz. Hmm. Hocam çünkü zulüm de karanlık demek.
Tabii karanlık zaten.
Karanlığa düşersiniz demek.
Bunu biz, biz siz nankörlerden olursunuz filan gibi tercüme ederek geçiştiriyorlar.
Hmm.
İbnül Arabi Fütuhat'ta bunu yorumlarken diyor ki bak siz daha bedene girmeden önce ruhani ve nurani bir varlıklar iken, Rabbani bir varlıklar iken beden kafesine girerek karanlık bir dünyaya düştünüz. Zulmet dediği o esasında.
Evet.
Ve insanoğlunun ruhunun ve nefaktu fihi min ruhi emri celiliyle Allah'tan kutsal bir nefes halinde bedene girmesi, beden kafesine girmesi, kafes gerçekten ya, kaburga kemikleri kafes gibi aynı. Kuş kafesi gibi. Öyle değil mi yani?
Zaten hocam bu beden bizi sırlayan bir e, varlığımız.
Tabii işte oha, o zaten
Bu bedenden kurtulup ruhumuzla yaşadığımızda işte hocam rüyada bazen bunu fark ediyoruz değil mi?
aha işte onun için işte tabii tabii tabii.
Değişik alemlere uçuyoruz. Esasında hocam burada mesele şu, bugün maddi alemde maalesef bu duygularımızı çok abartıyoruz. Görme zevkimiz, yeme içme zevkimiz değil mi? Lüks hayat, gezelim tozalım. Sadece bu dış duygularımıza bağlı bir hayat yaşarsak gerçekten de hayvaniyet mertebesine hemen düşüveriyoruz.
O yüzden zaten o zalimeni ben çok e, anlamlı buluyorum.
Hmm.
İbnül Arabi'nin bu yorumu çok realist bir yorum.
Siz nurani, ruhani, Rabbani, pırıl pırıl, hiç günah lekesi değmemiş bir varlık iken bedene girerek beden kuyusuna düştünüz. Hatta bu durum Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya düşmesine benzetilir. Kardeşleri tarafından kuyuya atılıyor ya, ruhun da Allah'tan kutsal bir nefes halinde gelip bedene girmesi Hazreti Yusuf'un kuyuya düşmesine benzetilir. Bu kuyudan çıktığınız zaman eğer, kurtulursanız eğer, işte o zaman peygamber olursunuz, o zaman sultan olursunuz. O yüzden sen de bak bu ruhunun girdiği bu beden kafesinden kurtul. Beden yarasa kuşunun efendim bu seni zulmete ve karanlıklara sürükleyen dünyasından sıyrıl, çık. Bunu söylüyor bir defa. Ve dolayısıyla nereye yöneleceksin? Yarasa nasıl geceye doğru bizi götürmeye çalışırsa o geceden.
Batıya doğru götürürse.
O tabi batıya, batıda güneş battıkça karanlık gelir. O yüzden seni batıya doğru sürükler, karanlığa sürükler. O karanlığı sevdiği için kendi sevdiği karanlıkta seni de mahkum etmek ister. Ama ruh inci satan bir şey gibi pırıl pırıl parlayan, aslı Allah'tan gelen kutsal bir nefes olan ruh ise o seni meşrike doğru götürmeye çalışır. Güneşin doğduğu yere, gündüze doğru götürmeye çalışır.
Hocam sizin çok güzel bir yorumunuz vardı bu eşekle alakalı da. Çünkü Hazreti Mevlana burada yarasa ve eşek diyor.
Aslında benim yorumum değil. O da Hazreti Pir'in yorumu.
Allahu Ekber.
Tabi.
Buyurun hocam.
Şimdi burada o, o ikinci beyitte ama şu birinci beyitte okuduğumuz, burada bizim Hı.
Evet.
ilave etmemiz bazı şeyler var. Bu havası zahire dediğimiz, bedenimize ait duyu organlarımız.
Dış algılarımız.
Hı. İşte işitme, efendim, efendim görme, tatma, dokunma bunlar. Bu havası zahire diyorlar. Beş tane zahiri duygular. Bu duygularda hayvanlarla müşterek değil miyiz biz? Onların yok mu?
Müşterekiz var.
Onların da görme duygusu var. Onların da duyma yetenekleri var, koklama yetenekleri var. Efendim tatma yetenekleri var. Onların da şeyler var.
Hatta hocam bizden çok daha o konuda iyiler.
Ayet çok daha
Kartalın gözü, efendim ne bileyim işte hayvanın pençesi, dokunuşu çok daha güçlü.
tabii ya sen o, tabii yani ama bu beş organda, bedenimizin beş duyu organında biz diğer mahlukatla da esasında hayvanlarla da aynı müşterekiz. Yani bunlar bize bir değer kazandırmaz. Ee, ama bir de esas es, gönül dünyamızın, batini dünyamızın manevi organları var. Esas onlar çok önemli. İnsana insan yapan, insanı melekler seviyesine yükselten, hatta onlardan da yukarıya çıkaran şey işte o esas manevi yeteneklerimiz.
Eşekten ayıran diyelim.
Bunu da söylerken şöyle söylüyor bakın Ahmet Avni Konuk çok güzel. Havası batına dediğimiz iç duyu organlarımız bizi hep güneşin doğduğu tarafa, gündüze doğru götürmeye çalışan bu organlar.
Bunlar hocam bizim manevi, yani iş derken manevi e, duygu organlarımız.
Tabi, tabi canım. Bunlar nedir? Şöyle de söylemiş. İnsan iki nevi havası var. Birisi havası zahire söyledik. Bunlar cismaniyet ile alakalı. Hep dış dünyamızla alakalı. Ama bir de iç dünyamızın or- duyu organları var. Onlar nedir? Bir, bak buna havası batine diyorlar ama Burada havası batına da işte insanın muhayyile gücü, tefekkür gücü, efendim feraset gücü, basiret gücü falan var ya, bunlar gönülle alakalı.
Ruhla alakalı.
İç dünyamızla alakalı. Hatta yine Hazreti Pir'in çok güzel bir şeysi var. Diyor ki bak, insanda bir ten var, bir de can var. İşte bunu söylüyor burada. İnsanda bir göz var, ten gözü, bir de can gözü var. İkisi birbirinin perdesidir. Ten gözünü kapatırsan can gözün açılır. Can gözünü kapatırsan ten gözün açılır. Bu zahir kulak, yani ten kulağımız can kulağımızın perdesidir, tıkacıdır. Can kulağımızı tıkarsak eğer bu ten kulağımız açılır. Ten kulağımızı eğer kapatırsak bu sefer can kulağımız açılır.
Hocam bu sufilerin zaman zaman halvete girip işte kulağımızı tıkamış oluyoruz dış aleme.
Tabii canım.
Gözümüzü dış aleme kapatmış oluyoruz.
Tabii. Tabii.
Niye?
Tabii.
Gönlümüzün kulağı, gönlümüzün gözüyle e, aleme bakalım, tefekkür edelim diye.
Dağılmasın. Hem tefekkür edelim hem de dikkatimiz de dağılmasın.
Evet.
Gördüğümüz her şey bizi çok yoğun bir meşgalenin ilgi alanına çekiyor.
O zaman hocam zaman zaman biz e, kıymetli dinleyicilerimize, izleyicilerimize şunu tavsiye edelim mi? Zaman zaman bir muhasebe, murakabe, bir köşeye çekilip sakin bir yerde bir parçacık olsun değil mi?
Tabii.
Bu e, iç kulağımızı, iç e, gözümüzü açmak için uğraşmak lazım herhalde.
İşte hadi bu zaten bunlara işte havası batına dediğimizde bu. Gönül dünyamızın organları diyelim, kalbimizin hmm. duyu organları diyelim ama onlar da manevi duygu düşüncelerimiz. İnsanı insan yapan duygu dünyası esas budur.
Hocam esas mesele bugün şu. Bırakın bunları açmak, bunların varlığından şüphe ediyor insanlar. Ya böyle bir şey yoktur. Ben gördüğüme inanırım, dokunduğuma, yediğime, tattığıma inanırım. Öyle bana e, ahiretten, görünmeyen alemlerden bahsetmeyin gibi maalesef bir e, hocam görüş ve inanış çok yayılmaya başladı günümüzde.
İşte zaten bu da bu düşünceleri çürütmek için Hazreti Mevlana böyle diyor. Bak, eğer sen diyor ki dış görünüşüne bakarsan hayvanlarla aynı özelliklere sahipsin.
Ya, ya.
Ama sen hayvaniyet mertebesinden, cismaniyet mertebesinden esasında ruhaniyete doğru yüksel.
Gerçek insanlar.
Tabi.
İnsanı kamil olmaya yöneltiyor.
Tabi. Yani kunu Rabbaniyin, kunu nuraniyin var ya, Rabbanilerden olmak, nurani olmak, ruhani olmak.
Eyvallah. Evet.
Şimdi bununla ilgili bak ikinci beyt, siz onu okudunuz. O da daha da netleştiriyor bunu. Hmm. Ne diyor? Ey binici. Bak esasında biz ruhumuzu bedenimizde taşıyoruz ya işte. O sanki bedenimiz ruha binmiş. Ruh asıldır esasında. Ruh asıl, beden hadistir. Beden arızidir. Beden sonradan giydirilmiş ödünç bir elbisedir.
Binektir.
Binektir işte. Hmm. Ey binici diyor bak.
Hocam biz buraya arabamıza binip de geldik. Ama biz araba değiliz yani.
Evet, evet. Evet.
O bizim için bir araç.
Ha, evet. O yüzden ey binici diyor bak. Sadece dış dünyanın zahiri organlarının ya da zahiri duyu organlarının peşinden gidersen hmm.
Zevklerin diyelim.
sen eşeklerin izinde of. gidiyorsun demektir.
O, onlar seni eşek yoluna götürür, eşekliğe götürür. Ve sen bu halinle de eşeklere de zahmet veriyorsun esasında. Eşeklere bile hakaret olur. Senin böyle bir sadece dünyayı beş duyudan ibaret zanneden bir anlayışla, demin sizin ifade buyurduğunuz. Ya bunlar boş versen geç git. Dünya ve haz ve hız medeniyetidir. Hmm. Ne işin var görünmez alemle? Niye uğraşacaksın? Sonra biz elle tutulan gözle görülene bakarız. Biz ampirist diyor zihniyete mensubuz.
Deneyci.
O yüzden sen diyor bu halinle bile eşeklere bile eziyet ediyorsun esasında. Belhü medal var ya.
Evet.
Şimdi bu siz dediniz ya, sizin bazı benzetmeleriniz var, benim değil.
Hmm.
Hazreti Pir'in.
Eyvallah.
Yani ayeti kerime geldi. İnne enkerel esvate le savtül hamir. Seslerin en çirkini eşek sesidir. Ben bu ayeti kerimeyi okuyunca merak saldım. Yani dedim ki ya bunu herkes biliyor. Bütün insanlar da biliyor. Ama bütün insanların bildiği böyle bir eşeklerin sesinin çirkinliğini Cenab-ı Hak niye Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş? Bunun bir hikmet olması lazım. Sonra kendisi yaratmış. Eşeği hesaba çekse Cenab-ı Hak. Niye senin sesin böyle çirkin? Benim ne suçum var ya Rabbi, sen beni yarattın.
Sen bu sesi bana verdin Allah'ım demez mi hocam?
Cenab-ı Hak kendi de biliyor. Bak Cenab-ı Hakk'ın kendi bildiği bir hakikati. Bütün insanların bildiği bir gerçeği Cenab-ı Hak bilmezlikten gelerek. Buna bizim divan edebiyatımızda tecahülü arif diyorlar.
Evet.
Bilip de bilmezlikten gelmek. Hmm. Bu iki çifte kavrulmuş tecahülü arifi hmm. Cenab-ı Hak diyor ki ey kullarım dikkat edin, bak bu ayet-i kerimede sizin mutlaka almanız gereken bir ibret dersi var. Bu da eşeğin nerede ve ne zaman anırdığını bilmekle çözülür diyor Hazreti Pir. Çok muhte- muhteşem bir ifade.
Çok güzel. Çok güzel.
Eşek iki yerde anırır diyor. Bir, şehvetini tatmin edecek dişisini gördüğü zaman anırır. Bir de karnını doyuracak bir şey gördüğü zaman anırır. Allah'ın kendisine kul, Habibine ümmet olmak gayesiyle yarattı. Kendisini tanımak için, bilmek için bizi yarattığı insanoğlu, kendisine emaneten verilen bu ömrü, bu imkanları, bu aklı, bu zekayı, bu serveti ne derseniz deyin. Efendim Allah'a kulluk ve peygambere ümmetlik yolunda değildi. Sadece şehvetini tatmin ve sadece menfaatini temin uğrunda harcarsa o insan belhüm edal ayet-i kerimesine göre eşekten daha adi bir varlık demektir.
Eşeğin suçu yok. Allah ona akıl vermemiş, e, sorumluluk vermemiş.
Tabii, tabii, tabii.
Hayvancağız görevini yapıyor sadece.
Evet.
Hocam bugün de maalesef işte insanımızı sadece haz, hız, zevk peşinde koşan bir varlık haline getirmeye çalışıyor. Sosyal medyamız, televizyonlarımız, işte batıdan gelen o akımlar, şunlar bunlar. Ve hocam bu da toplumumuzda hızla kök salmaya e, başladı.
Burada sizin bizim Ali Rıza Hoca ile çok güzel şeyleriniz var. Tasavvuf psikolojisiyle ilgili.
Programında evet.
Aynı zamanda bizim Kemal Sayar Hoca'nın da güzel tespitleri var.
Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun.
Bizim Mehmet, Mehmet Bey'le beraber, Mehmet Dinç'le. Şimdi insanlara siz hep böyle dünyevi hedefleri görürse, korsanız, Bu dünya hedefler yakalandığı zaman ondan sonra bütün hedefini gerçekleştirmiş adam sonra büyük bir boşluğa düşüyor. Sonra ben ne yapacağım diyor bundan sonra. Her şey olmuş bitmiş. Müthiş bir doyumsuzluk başlıyor.
Çünkü hocam ruh aç. Ruh e, zikirle, gıdayla diyor.
Ha işte ha işte işte esas.
Sen o zikri vermezsen.
Ama erişilecek hedeflere manevi hedefler korsanız onun verdiği zevk ne biter ne tükenir. Ve insan eriştikçe daha çok o, o manevi zevkten haz almak ister.
Hocam dün Antep'te bir üniversitede ders sohbet yaptık. Dedim ki ya biz ilahiyatçılar, İmam Hatiplerde ve ilahiyatlarda hocam siz de aynı okullarda mezunsunuz. Psikoloji, sosyoloji, turizm dersi vardı hocam bizde. Her şeyi öğrendik. Arkadaşlar dedim biraz da siz tıpçılar, ekonomistler, kompütür uzmanları ya biraz da dinden imandan bir şeyler öğrenin. Doktorumuz acımasızca kesiyor insanları.
Ama onların ne suçu var?
E, mimar e, hocam bina yapıyor, betondan çalıyor.
Onların ne suçu var ya?
İşte eğitim sistemimiz hocam bunu katmamız lazım ya.
E, ha, e, eğitim sistemimizde tabii. Mesela Allah'ı görür gibi yaşamak. Onun gözü önünde iş yapmak.
Ya.
Bu. Yani Allah'ın gözü önünde iş yapma alışkanlığını elde eden bir mümin.
Evet.
Ama yani yaptığı işte hata yapabilir mi? Eksiklik yapabilir mi? Hiç kimsenin göremeyeceği kusuru bile görür ve yapmaz.
Hocam siz hep diyorsunuz ya bugün yani beyaz yakalıların oluşturduğu tehdit cahillerden daha fazla.
Amenna.
Üniversite mezunu, doktor, mühendis, ilahiyatçı hiçbir mesleği hocam ayırmıyorum. Kalp gözüyle bakmazsa verdiği tahribat işte doktor oluyor hastalarını e, canına mal oluyor. Mimar oluyor hocam depremleri görüyoruz.
Yok işte canım işte yeni işte yeni doğan çetesini gördük canım işte.
E, evet hocam.
Tabii canım, olur mu yani öyle şey?
Hocam çalmak çırpmak yani daha başarılı yapıyorlar biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Acayip yani.
Hayır şimdi var ya Cenab-ı Hak insanoğlunu yaratmış iki yönlü. Burada da ona işaret ediyor ya. İşte bir tarafta tenimiz var, bedenimiz var. Bir tarafta ruhumuz, canımız var. Bu ikisi insan vücudunda işte iktidar olmaya çalışıyor. Bunun yeri kalp. Bunu Hazreti Pir e, Musa ve Firavun diyor. Yani içimizde bizim yarasa tabiatlı kişiliğimize Firavun ama inci gibi etrafına efendim parlaklık saçan varlığımıza da Musa diyor.
Hmm, çok güzel hocam. Eyvallah. Ne güzel.
Şimdi burada Firavun bütün hayvani duyguların efendim bizi kötülüğe celbetmeye çalışan, karanlığa doğru sürüklemeye çalışan yarasa tabiatlı kimliğimiz Firavun. Bu içimizde bunun vekili nefsimiz. Bütün hayvani duygularımızın vekili nefsimiz. Nefs bizi hep yarasa tabiattadır. Karanlık bir dünyaya çekmeye çalışır. Sonra da yakamıza çökmeye çalışır. O. O yüzden innen nefse le emmâretun bissû. Amire demiyor Allah. Emmara. Hiç bir an bile boş bırakmadan, sizi başkasına bırakmadan sürekli sizi kötülüğe emreder. Kötülük tarafına, karanlık dünyaya çekmeye çalışır. Ara vermeden.
Hocam bu da bir imtihan fırsatı. Allah akıl da vermiş değil mi yani?
Ama bir de ama bir de bunun karşısında Cenab-ı Hak, bir de ruhumuz. Ruhumuz da meleki tarafımız. Çünkü Cenab-ı Hak ben ruhumdan nefhettim buyuruyor.
Şimdi bu da Cebrail'in içimizdeki temsilcisi. Bütün meleki hasletlerin kaynağı. Ona da Musa diyor. Hmm. Sen zannetme ki Musa ve Firavun kıssası tarihte olmuş bitmiş de arşivlere kaldırılmış bir olay diye değerlendirme. Her insanın kendi içinde işte bu yarasa tabiatlı kişiliğiyle inci saçan ruhani kişiliği arasında iktidar ve muhalefet kavgası var. Nerede oluyor bu? Yüreğimizde oluyor. Kalbimizde oluyor. Zaten kalbe kalp denmesinin sebebi bu iktidar sürekli el değiştiriyor. Ama siz ne zaman nefsi mutmainneyi elde edip de üstüne doğru çıktığınız zaman artık nefs bile Müslüman olmuş, ruhlaşmış. Orada hiç gıkı çıkmıyor. Hatta o da insana iyiliği gösteriyor.
Eyvallah.
Geçen siz Merter Hoca ile televizyonda konuşurken nefsi mülhime. Nefsi mülhime de o kadar ruhun etkisi altına giriyor ki fe elhemeha fücuraha ve takvaha. Bak sahibine iyi iyi, kötüyü kötü olarak göstermen konumuna geliyor. Artık iyiliği iyilik diye ilham ediyor içimize nefsimiz. Hmm. Nefsi mülhime dediğimiz o. Nefsi mülhime veya nefsi mülheme.
Hocam o konu isterseniz çok güzel bir konuya geldik. Bence nasıl nefis insana iyiliği, güzelliği gösterir veya şerri gösterir. Bunu inşallah önümüzdeki program hocam işleyelim. Çünkü güzel beyitler de var hocam sizi böyle destekleyecek. Orada Hazreti Mevlana'nın haftaya inşallah hocam bunu bırakalım.
İnşallah.
Hocam ağzınıza gönlünüze sağlık.
İnşallah abi.
Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.